Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar süper bir oyunla beraber karşınızdayız. Gitarist T V ile beraber arkadaşlar Lava Run oynuyoruz. Ve bu oyunda Piggy var arkadaşlar. Piggy. Değil mi Gito'cum?
Korkunçlu lava run oynuyoruz. Yani hem korkacağız hem lav çıkacak hem de kuş çıkacak Duygu.
E, civciv çıkacak, kuş çıkacak diyorsun ya. Ay buradan çıkılmıyor. Nereden çıkacağız?
Ay hemen hemen en üstte, hemen en üstte.
Çıkılıyor muydu burada? Aa, burası çıkmıyor.
Hayır hayır, bu taraf bu taraf Duygu, yanlış.
Ay bir dakika, girdim şeye girdim bir anda. Nerede nerede?
Dolan çabuk, geliyor lavlar buradan.
Buradan mı? Allah'ım arkadaşlar bir anda başladı.
Bak koş, başka yer. Burası.
Aa!
Neresi?
Neresi? Öleceğiz.
Lan burası.
Şuradan. Şuradan.
Burası.
Ay çıkamıyorum.
Ay ben ölüyorum. Ay ben ölüyorum.
Çıkamıyorum. <laughs> Böyle kaldım.
Aa bu ne ya?
<laughs> Öldüm. Arkadaşlar gerçekten çok hızlı bir şekilde başladı ya. Of.
Yukarı çıkmak için bayağı hızlı olman lazım. Onu fark ettim yalnız. Sen ne durumdasın?
Gito'cum bu e, yani diğer oyuna benzemiyor pek. Diğer lava oyununa benzemiyor. Bu biraz daha zor bence. Sence?
Aa, ne zannettin? Tavuk kız.
Ya ne zannettin, tavuk kız mı?
<laughs> Evet.
Asıl ben tavukum. Sen tavuk olamazsın. E, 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 en iyi tavuk ben olurum bir kere.
Aa, sen mavi saçlı bir tavuksun sen. Benim de gözlüklerim mor ve mavi.
Ay arkadaşlar çok güzel bir yer burası.
Ha başladı.
Nereden çık? Aa, nasıl çıkacağız?
Aa lollipop çok güzel değil mi?
Ay.
Hadi Duygu çıkacak. Hayır.
Ay.
Ölüyorum. Allah'ım.
Ama buraya çıktım.
Allah'ım yine ölüyorum.
Buraya çıktım bir arkadaşla beraber. Git hocam, öldün mü? Aa!
Ölüyorum.
<laughs>
Hayır. Hayır. Ölüyorum galiba.
Gel. Atla buraya.
Heh.
Heh.
Bir şey diyeceğim. Burası kurtulacak mı sence?
Yani en yüksekte burası kalıyor galiba. Kurtulmazsa da artık yani pes.
Heh. Oh be.
Sonunda arkadaşlar bir yerden çıktık yani.
Çok.
Git hocam bak buradan level atlayabiliyorsun galiba.
Yalnız. He.
Bak şurada zor var. Hard. Ee, bu orta, şu da kolayıymış.
Evet.
Kolaydan hemen şey alabiliriz arkadaşlar ama ay öldüm.
<laughs> Sen kolaydan bir şey alamıyorsun.
Hemen alabiliriz der demez öldüm. Neyse zaman kalmadı, oyuna geçeceğiz birazdan. Dur bakayım gene de yapabiliyorsam hız.
Aa ben al. Aa yeşil adam alıyordum.
Aa yapamam. Aa bu bu ne ya?
Duygu solucanın üzerine çıkacağız galiba. Burada bak parkur var.
Aa, nasıl? Ay oradan mı? Allah geç kaldım.
Duygu bu tarafta. Koş koş koş. Hayır hayır çık. Taşa çık Duygu.
Nasıl çıkayım taşa? Çıkamıyorum arkadaşlar. <laughs>
Vallahi yeteneksizsiniz Türkiye yani.
Ama git hocam gerçekten çok geç söyledin ya.
Başka da bir şey demiyorum.
Hayret bir şey.
Ya aa, o kadar önce söyledim ki sen beni dinlemiyorsun ki hiç.
Bak bak arkadaşlar beni bıraktı, kendi nasıl geçiyor?
Ben çıktım bu arada.
Solucanın üstünde kaldı şu anda.
<laughs> İzliyor musun beni?
Evet izledim ama şimdi gidip e, hemen şu kolay şeyi alacağım.
Şuradan arkadaşlar bu, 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 bu kolay ya bence.
Ben de geliyorum.
<laughs> Kolay deyip ölüyorum sürekli. Hop. Hop. Aa, ama sonuna gelmiştim ya. Buse Duygucum ya.
Ben aldım. Ne geldi?
Ne ne geldi?
Aa.
Değil mi? Üstünde yazı yazıyor herhalde sadece.
Hayır, sadece rozet verdi ya. Çok saçma.
Ay gene ölüyordum. E ne oldu? E ben zaten onu almışım galiba.
Rozet verdi. Rozet.
Allah beni ne etme.
<laughs> Ya ya ya. Çabuk çabuk. Parkur yine. Parkur style'a. Ay Duygu.
Aa!
Neredesin?
Hayır hayır hayır, ne olur ölmek istemiyorum. Yine ölmek istemiyorum, ne olur. Buradan nasıl geçeceğiz ya oraya?
Duygu zıpla.
Ay!
Karşıya zıpla.
Ah, arkadaşlar gerçekten intiharlık yani burası. Nasıl geçeceğiz şimdi oraya ya? Aa, burada öleceğim. Gerçekten ben burada öleceğim ya. Of.
Aa, ben de burada öleceğim.
Ay! <laughs> Öldüm.
Öldü mü?
Arkadaşlar öldüm, evet. Çok zor.
Ben ölmedim.
Gerçekten çok zor.
Bak Survivors. Hayatta kalanlar gitarist T V.
Ya of ya of.
Ya sen çok kötü oynuyorsun.
Mızıkçısın.
Sen mavi saçların...
İşte bile kötü kötü oynamıyorum. Bak, bak benim üzme, ağlarım şu, ağlıyorum işte.
Ağla.
<laughs> Arkadaşlar.
Ağla ağla. Sana kimse inanmaz.
Arkadaşlar bu bu beni üzüyor.
He. O zaman sana like atsınlar.
Gidiyorum. Gidiyorum işte.
Üzülmemen için.
Gidiyorum. Burada neler? Ay gidemedim. Ay ay bunu alabilirim.
Ah, en yukarı. Çabuk. Çabuk.
Ay Allah. Lütfen. Nereden çıkacağım ya?
Ay bulamıyorum. Burada burada. Bu taraf.
Ya git hocam, nereden?
Bu taraf bu taraf. Bak buradan zıplayacaksın çapraz çapraz gel.
Bu taraf, bu taraf, bu taraf, bu taraf.
Ha, çapraz zıpla. Ha? Tamam tamam ölmezsin ölmezsin.
Bu taraf, bu taraf diyeceğine.
Ya of.
İnsan bir gösterir, bir centilmen olur musun birazcık lütfen? Burada neden üç kişi oynuyoruz bu arada?
Ya ben çok centilmen bir insanım zaten. Burada videoya selam.
Herkes öldü mü?
Bilmiyorum ki. Ah ne oldu? Kazandık. Vay be.
Kazandık evet. Ben de hayatta ben de hayatta kalabildim, gördün mü?
Yeni harita oluşuyor bak.
Demek ki oynayabiliyormuşum, gördün mü?
Bak o zaman bir iddiasına girelim bak. Bu tur hayatta kalamayan ben bir eşek eşek e, eşek devesiyim desin.
Eşek devesi mi? O ne be?
Evet.
Eşeğin devesi mi varmış?
Eşek. Ana piramit çıktı arkada.
<gasps> Ay arkadaşlar nasıl çıkacağız? Hobidik, cubidik, gubidik. Allah'ım ittirme arkadan bak. Geç önüme geç.
Ay parkur çok zor. Parkur çok zor.
Geç önüme.
Hayır başaramayacağım.
Allah'ım arkadaşlar gerçekten çok korkuyorum. Ay!
Düştün mü?
Ya of, gitmiyor ileri ha. Hah, hah, hah. Hayır, hayır. Hayır sakın düşme. Hadi, hadi, hadi. Ay gerçekten çok korkuyorum.
Düştün mü?
Hayır düşmedim. Ay, ay, hayır, hayır ölmek istemiyorum.
Ay ben, ay ben başaramıyorum. Ay ben başaramıyorum.
Hayır ölmek istemiyorum. Tırman, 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 tırman.
Ay, aa, ben eşek devesi oldum.
Git hocam, öldün mü? Öldün mü? Bak ben piramidin te- tepesindeyim diyecektim tam. Yaşadın mı sen de?
Ki başardın. Hayır ben eşek devesi oldum.
Aa! <laughs> <laughs> Kendi, kendi lafını yedin mi?
O zaman o zaman
Al işte, al sana tavuk.
söylüyorum o zaman. Bir eşek devesiyim. Aa, eşek devesi.
İyi oldu sana. Benimle dalga geçersen öyle olur, tamam mı?
O zaman o zaman şimdi de yeni hayvanımız şey olsun. Ee, gıc- gıcık gıcık çekirge. Tamam mı? Gıcık çekirge.
Allah, bu ne?
Aa bu ne kadar zor lan.
Ya beni niye oyunun dışında başlatıyorsun arkadaş ya?
Aa Duygu olacak. Gıcık gıcık çekirge olacak Duygu.
Gıcık çekirge sensin. Aa! Aa, çıktım yukarı. Aa, ne oldu? Ne oldu? Git hacım, ne oldu?
<laughs> Ben de çıktım. Ben de burada yap.
Gıcık çekirge falan olmadım. Sen gıcık çekirgesin.
El sallıyorum sana.
Ben sana, ben sana buradan tavuk taklidi yapacağım, al.
<laughs> Lan geliyor.
Oldu mu? Ne geliyor?
Heh kazandık. Lav geliyordu.
<laughs> Gıcık çekirge olamadık. Bir sonrakinde gıcık çekirge mi olacağız?
Aynen ya. Yani artık olmamız lazım birimizin. Birimiz kaybederse gıcık çekirge olsun.
Ben gıcık çekirge olmak istemiyorum.
Sen her zaman zaten gıcıksın. Tam bir gıcıksın sen ya. <laughs> Mavi saçlı gıcık.
Ben... Ya sen bana neden böyle uyuz oluyorsun ki? Ana, bu nasıl bir şey?
Aa, ben sana gerçekten uyuz oldum. Bu nereden anladın?
Pislik ya. Ya nasıl bir yere geldik?
Aa bu çok zordu.
Ay evet ya. Of, gene mi bu ya? Arkadaşlar bu gerçekten çok zor ama ya.
Ay,
Neden yani? Neden neden? Ay gene kafam kaldı, koca kafam.
bu kafayı yedirtiyor Duygu. Bunda doğru yol hızı bulman lazım. Yoksa ölüyorsun.
Buradan çıkabiliyor muyuz? Aa, buradan değil.
Aa sen bulmuşsun ha.
Şuradan çıkalım.
Ay lavlar geldi, ben yine ölüyorum galiba. Aa ben buldum doğru yolu.
Hayır! Aa!
Doğru yolu buldum.
Hah.
Hayır. Gıcık çekirge olacağım. Allah'ım ne olursun yardımcı ol. Aa öldüm ben.
Burada mı kalsam? Ya bunun bir üstü var mıydı? Ay yaşadım galiba. Yaşadım mı?
Bakayım.
Yaşadım. Yaşamışım.
Ya.
<laughs> Yaşamışım. Gıcık çekirgesin. Hadi söyle söyle söyle.
Aa, ben tam bir gıcık çekirgeyim. <laughs> Ağlayarak uzaklaşıyorum buradan.
<laughs> Tamam, bunda yenilen e, ben bir saftirik zortlam diyecek. <laughs>
O saftirik zortlak ama o sensin işte direkt. Sensin o.
Ay. Saftirik zortlak olmak istemiyorsanız kazanın. Kazandım. Aa, burası en yüksek değil mi? Aa, en yüksek karşı tarafmış. Arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde şunu da alayım da öyleye geçeyim. Koş Duygu. Saftirik zortlak olmak istemiyorum. Gito gel.
Nah, çıktım.
Ay geldi ya. Of. Tam, tam ölmek üzereymişsin ama geldin.
<laughs> Aynen bir dokunsa lav var ya öper beni.
Ya bir dokunsa öleceksin yani.
Ama ölmedim çünkü saftirik zortlak ben değilim.
Sensin saftirik zortlak ama bunun açığa çıkması için bir, bir parkur daha lazım.
<laughs> Hadi bakalım bu parkurda ne olacak şimdi?
Ya of, güzel bir şey gelsin ya, güzel bir şey. Çok güzel bir şey.
Aa oluşuyor bak bak oluşuyor. Zor bir şeye benziyor söyleyeyim.
Bakayım. Yani bende çok da oluşamadı şu anda. Ben göremiyorum tam olarak.
Hadi oluş artık.
Hadi oluş. Aa, aa bu ne ya?
Aha.
Bu kaykay parku gibi bir şey. Park, parkur.
Evet.
Parkuru gibi bir şey.
Parkur.
<laughs> İçeriden mi geçiyoruz?
<laughs> Evet oradan geçiyoruz.
Aa yok. Ya pisliksin ya. Nasıl bana bunu yaparsın git o.
<laughs> Ne alakası var canım?
Al işte ben çıktım. Sen ölüyor musun?
Ya. Hayır.
İnşallah oraya kadar yükselir. En yüksek burası çünkü. Ya yükselsin oraya kadar ya.
Ne alakası var? Burası da yok.
Of ya. Neden yükselmiyor? Ama ayıp. Gerçekten ayıp şu anda.
Hadi. Ah tamam.
Of.
Hala olmadım. Ne oluyorduk lan bizi unuttum.
Of, saftirik zortlak. Saftirik zortlak.
Ha.
Bunu nasıl unutursun? Çok önemli bir durum. <laughs>
<laughs> Çünkü ben gerçek saftirik zortlak değilim.
Ya ben tuvalet haritasından istiyorum.
Sensin o.
Tuvalet haritası.
Tuvalet haritası mı?
Evet, tuvalet haritasından istiyorum.
Ay, o tam bir saftirik zortluğa göre harita.
Hadi tuvalet... Ya tuvalet haritası. Git o tuvalet haritası gelmeden çıkmam ben bu oyundan. Söyleyeyim bak. Git Roblox'a söyle.
Ya Allah'ım yarabbim. Tamam söylüyorum bir dahaki el tuvalet haritası. Zor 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 zor.
Aa, nasıl çıkacağım ben? Nasıl çıkacağımı bilmiyorum. Kesin öleceğim arkadaşlar.
Aa ben buldum yolu.
Saftirik zortlak olmak istemiyorum. Ne olur. Ne olur ne olur. Ay buraya çıktığıma göre buraya çıkamıyorum. Şuraya çıkayım. Heh. Allah. Aa galiba yükseğe çıktım sonunda. Gito öldün mü?
Oha o kadar nasıl çıktı? Hayır buradayım bak aşağıda.
Öldün mü? Ya of ya, oraya kadar yükselir inşallah. <laughs>
<laughs> Sanmıyorum.
Yıkılsın hadi. Yıkılsın ya. Hadi yüksel. Yüksel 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 yüksel. Aa, ya of ya.
<laughs>
Ama gerçekten çok ayıp ya. Gerçekten Roblox'cum çok ayıp bu, bu yaptığın.
Meyve suyu, meyve suyu bir şey olmaz.
Meyve suyu falan değil. Hep bizi kandırıyorsun. Meyve suyu olsaydı neden ölse, ö- ölürdük? Neden ölseydik? Niye ölüyoruz o zaman?
<laughs> Tamam. <laughs> Haklısın, haklısın. Bir şey demiyorum.
Söylesene bak.
Türkçe mükemmel. <laughs>
Handaşlarımız da geldi bak. Miray da geldi. Hadi bize anlat bu durumu. Aa bu ne? Bu, bu nasıl bir harita arkadaşlar?
Onu. Aa yeni bu.
E, komple oyun yeni zaten de ben çıkamıyorum.
E, aynı durumdayız emin ol.
Ay.
Ah düştüm galiba.
Arkadaşlar şuradan galiba.
Ay burada artık saftirik zortlak belli olur.
Aa! Ay tepeye çıktım ben. İnanamıyorum arkadaşlar. Ay çok mutluyum şu an.
Bir şey diyeceğim.
Heh.
Sen mutlusun da bana bak bir de.
Aa. Aa sen niye geldin ya? Git, iteceğim seni bak.
<laughs> Lan daha ne kadar çıkıyor bu?
Vallahi sonsuza dek çıkıyor.
Aa bu bayağı çıkıyor burada lavlar.
Hayır. Hayır.
Ah!
Ah geçtik.
Ah! Geçtik.
Tam ölüyordum ha ben.
Oo, gerçekten lavlara bak. Nereye kadar gelmiş. Bu yalnız böyle şey gibi olmuş.
Evet, burada çok çıkıyor.
Havuz gibi olmuş. Dolduruyordu lavları. Hadi bana açıkla, bu lavlar ne? Neden yapılıyor?
Bu lavlar tamamen portakal suyunun sıkılmasından yapılır. E, portakal suyu ne kadar çok sıkılırsa,
O zaman neden bizi öldürüyor?
çünkü çok fazla portakal suyu bile insanı öldürebilir. <laughs>
Ya of. Gerçekten süper bir açıklama yani. Ya git o, ben tuvalet haritasını istiyordum ama.
Ya yok sana tuvalet muvalet. Ne çok seviyormuşsun tuvaleti.
Ama ayıp. Aa! Aa! Hayır! Hayır! Hayır.
Evet, Saftirik Zortlak geliyor mu?
Ay.
Hadi ya.
Olmayacağım ki, olmayacağım ki. Oo, oh, bakın arkadaşlar oradan beni nasıl izliyor. Bakın bakın hopluyor orada.
Ama niye olmadın ya? Saftirik Zortlak çok güzel bir şey.
Oğlum bak, asıl saftirik zortlak sen olacağın için, anladın mı?
Olsana.
Asıl sensin o. O yüzden o olmuyorum ben, sen olacaksın.
Ya ne alakası var? Aha.
Tamam, tuvalet haritası gelirse saftirik zortlak olacağım.
Ya,
Ama tuvalet haritası gelsin, tamam mı?
ya ne kadar çok sevdin tuvaleti.
Ya çok seviyorum, tuvalet haritası gelsin. Tuvalet bizim her şeyimiz. Olmasaydı ne yapardın? Altına ederdin.
Bir şey diyeceğim. Evdeki tu evdeki tuvaletinde nasıl bir ilişkin var?
Altına mı etmek istiyorsun?
Yani onu gördüğünde mesela selam veriyor musun?
Selam veriyorum.
Kuzelet kardeş.
Halini hatırını soruyorum. Diyorum ki <laughs> bugün diyorum nasıl geçti?
<laughs>
<laughs> Aa! Arkadaşlar bakın burada kim var? Gördünüz mü? Durun bir daha yakınlaşayım şöyle. Bakın burada kim var arkadaşlar, ama birazdan öleceğim eğer biraz daha gösterirsem. Şuradan hemen çıkmam gerekiyor. Koş koş Buse Duygu koş. Lavlar çok çabuk yükseliyor.
Çabuk çabuk. Ya lavlar çok yavaş ya.
Anam.
Aa biri düştü lan, ölüyor.
Ee, nereden çıkacağız?
Biri ölüyor şu an.
Buraya kadar mıydı?
Ge- Biri geberiyor. Ha geberdi.
Bir şey diyeceğim. Buraya kadar mıydı?
Evet, son olarak bu. Başka yok.
Ha, doğru.
Bir de senin kafana çıkacağım. Sen ezileceksin, ben çıkacağım.
Ama burada şeyin e, Piggy de buradan böyle buraya gidilebiliyordu. Ben Granny mi dedim biraz önce Piggy'ye? Galiba Granny dedim. <laughs>
Evet galiba. Galiba evet. Aynen.
Arkadaşlar olsun, ikisi de korkunçluklu. <laughs>
Ben, bence artık bu son olsun. Çünkü gerçekten
Bu son olsun, bu son, ama tuvalet gelmedi. Anlıyor musun?
<laughs> yapacak bir şey yok. Şansına küseceksin artık.
Ama biz ne yapacağız? Altımıza mı yapacağız ha? Tuvalet gelmezse nereye yapacağım?
Aa.
Benim tuvaletim geldi şu an.
Yani her zaman yaptığın şey yap. Altına yap.
Uf ya.
<laughs>
Ne olurdu yani bir tane daha şey olsaydı. E nereye çıkacağız biz burada? Aa, şuraya çıkacakmışız.
Vay, ben tek bir yer bur burasını buldum.
Arkadaşlar arabalara bakın. Çok güzelmiş. Ay. Go go go.
Arabaya da binebilirsin istiyorsan.
Gidin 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 diyor. Koşun buradan kaçın diyor. Değil mi Gito?
Abi bence öyle söylemiyor. Bir dakika, biz burada yiyeceğiz bence ha, söyleyeyim şeyleri. Bak geliyor, yükseliyor.
Saçmalama, buradan daha yüksek bir yer yok ki.
Ağaçlar da yandığına göre lavdan oradan daha yükseğe olamaz.
Hmm. Doğru.
Evet arkadaşlar, bölümümüzün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım arkadaşlar videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanallarımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hemen şöyle bir tavuk. Tavuk olayım tekrar. Hoşça kalın arkadaşlar. Gito'ya da abone olun. Bakın çok yakışıklı ya, değil mi? Bakın o da bir tavuk olabiliyor. Hoşça kalın.